Bugün imzalandı. İtiraz olmazsa hemen temel atacağız. İtiraz olsa bile bu sene temel atarız. Bu büyük bir müjde. Yaklaşık 115 milyon TL'ye mal olacak olan muhteşem bir proje. Hayırlı olsun. İkincisi de burada 4 tane tesisin temel atacağız biraz sonra. Allah nasip ederse meydanda. Burada 2 tane DSİ'nin büyük sulama projesi var. Bir tane Orman Genel Müdürlüğü'nün paket projesi, bir tane de Doğa Koruma Milli Parklar'ın projesi var. Bugün zaten bakanlığın kapısını kilitledik. Bütün arkadaşlar burada DS Genel Müdürümüz, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürümüz, Meteoroloji Genel Müdürümüz, Orman Genel Müdürümüz hepsi burada, bölge müdürleri burada, yani artık bakanlık burada. Dolayısıyla inşallah bunları yapacağız. Ben tabii Çankırı'ya çok şeyler yapıyoruz yani. Hükümetimizden önce Çankırı unutulmuş bir ildi. Bakın bunu artık açıkça ilk defa biz hatırladık.
Evet.
Özellikle bizim de çok değerli Çankırılı hocamız, aynı zamanda beraber çalıştığımız İSKİ'de, üniversitede ve bakanlıkta beraber çalıştığımız Profesör Doktor Hasan Nuri Sarıkaya. Dolayısıyla odalarımız yan yanaydı. Üniversitede hep Çankırı'yı dinlerdik. Dolayısıyla Çankırı'ya karşı ayrı gönül bağımız var.
Evet.
İnşallah buraya tabii yapılacak çok şey var. Evet, çok şey yaptık ama tabii yapılacak çok şey var. İnşallah bunları yapacağız. Ben de basın mensuplarım size çok detaylı bir açıklamada bulunacağım şimdi. Kitapçıklar da hazırlandı. Ben hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Özellikle milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü Çankırı için, hakikaten açılım için çok büyük gayretler yaptılar. Buraya özellikle istihdam için ne kadar büyük gayretle çaba sarf ettiklerini ben biliyorum yakinen. Hatta bize nehri bile değiştirdiler. <laughs> Yani o derece ki yani yatağını değiştirerek yer açtık.
Evet.
Yani Türkiye'de ilk defa yani nehirleri bile yerini değiştirdik.
Organizasyon.
Sanayimiz gelsin diye büyük bir tesis geldi buraya biliyorsunuz. Ayrıca barajlar, göletler, sulama tesisi, içme suyu konusunda gerçekten Sayın Başkan biliyor. Burada su yoktu. Biz Güldürcek Barajı'ndan güldür güldür su akıttık. Hatta bir hatıram anlatayım. O zaman 1053 sayılı kanun vardı. DSİ ancak nüfusu 100 binden büyük şehirlere su götürebiliyor. Halbuki Çankırı'nın nüfusu o zaman 78 falandı veya 60-65 milyondu, bindi. Dolayısıyla Çankırı'ya su veremiyorduk ama yapmamız gerekir. Dolayısıyla biz ne yaptık? Ya dedik hepsini toparlayalım. Bütün ilçeler, beldeler, köyler hepsini toparladık. 100 bin aşırttık ve neticede Güldürcek Barajı'ndan bütün bölgeye su verdik. Bunun çok büyük faydası oldu.
Sayın Bakan, müsaade.
Bu konuda
Biz söyleyecek.
Kesmeyin. Sayın Bakanım.
Müsaade edersen konuşuruz.
tabii.
Seni de
Tamam.
Bitsin de ondan.
dinleyeceğiz herhalde.
Peki.
Yani
Buyurun.
Netice itibariyle yani hakikaten biz bütün alanlara bizim kanuni yetki olmamıza rağmen, hatta hukuk müşaviri getirdi, dedi ki kanuni olarak veremeyiz bu 100 bini aşmıyor ama dedim 100 bini aştık, dolayısıyla bu suyu vereceğiz dedik. Hakikaten şu anda hatta Güldürecek Barajı'nın etrafındaki bütün atık suları toplayıp akıtıyoruz. Yani böyle bir çevre projesi de yaptık Allah'a şükür. Tabii yapılacak daha çok şey var. Bunların da şu kitapçıkta var. Arkadaşım kitapçığı verirseniz okursa o kitapçıkta olan her şey yapılacak aziz kardeşim burada. Onu da özellikle belirteyim. Teşekkür ederim. Bugünkü yapacağımız yatırımlar hayırlı olsun. Bereketli vesile olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Buyurun arkadaşlar, toplantı salonuna.
Sayın Bakanım, bir konuyu arz edebilir miyiz?
Kimdir arkadaşlar?
Ben Kızılırmak'ta Tepealağöz Köyü Muhtarı Dursun Doğa.
Evet.
Artı İçme Suyu Grup Başkanıyım.
Vekilimiz söyleyecek zaten.
Sayın Bakanım, bizim oranın vekillerim de biliyor, başkanım da biliyor. Bizim oranda içme suyu sıkıntımız var. Yaklaşık
Aziz kardeşim bak şunu söyleyeyim. Sen köy müsün?
evet.
Köyse özel idareye müracaat edeceksin.
Çözüm bulamadık Sayın Bakanım.
Kardeşim şimdi ben sadece belediyelerden, şeylerden mesulüm. Bak, özel idare ama biz de destek verelim. Sen talep edersin ama talebini özel idare yapacaksın. Biz her türlü destek veririz. Gerekirse kuyu açarız, bakarız. Anlaşıldı mı?
Şimdi Sayın Bakan, tamam.
Evet. Buyurun. Şimdi su temini işi bizim bakanlığımızın uhdesinde değil.
Doğrudur efendim. Biz bu konuya bir çözüm bulamadığımız için size başvurduk.
Evet. Tamam da yani çözüm bulamadıysan onu güzelce yazarsın. Hangi köyler, ne var, nedir? Onu bana bildirsin. Hatta biz de inceleriz. Hükümet olarak, bakan olarak değil, hükümet olarak bir destek veririz. Tamam mı?
Tamam efendim.
Oldu. Bakacağım, inceleyeceğim sizin Yani bir şey olarak değil.
Tamam.
Benim mesul olduğum bir soru olmamasına rağmen inceleyeceğim. Tamam mı?